Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Bana buradan aynı sıcaklıktaki suların içerisine farklı bilyeler atacağını söylemiş ve bilyelerin kütleleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Isı alışverişi tamamlanana kadar beklenmiş. Ben bu arada biliyorum ki alınan ve verilen ısılar tamamen birbirine eşit. Suların son sıcaklıkları da birbirine eşit denmiş. Şimdi Q eşittir mc delta T denkleminde. İlk sıcaklıklar zaten aynıydı suların sıcaklıkları. Son sıcaklıkları da birbirine eşit oldu. Demek ki suların sıcaklık değişimleri eşit. O zaman alınan verilen ısılar da eşit olduğuna göre ben öz ısı sıralamasıyla kütle sıralamasını kıyaslayabilirim. Çünkü öz ısısı büyük olan maddenin kütlesi küçük olacaktır. Dikkatli olun. Öz ısılar K'dan N'ye gidene kadar büyüyor. O zaman ben burada öz ısısı en küçük olan K'nin kütlesinin en fazla olduğunu, aynı mantıkla öz ısısı en büyük olan N'nin kütlesinin en az olduğunu söyler. Doğru cevabı da B seçeneğinde işaretlerim. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?